Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Öncelikle şehir dışında olduğum için mikrofon yanımda yok. O yüzden bilgisayarın mikrofonuyla ses gelecek. Biraz ses bozuk olabilir. Kusuruma bakmayın. Bu haftalık böyle olacak. Önümüzdeki hafta ben normale döneriz. Şimdi yoğun bir iş durumum var. Bir bahçe işleri vardı. Onlarla uğraşıyoruz. O yüzden yoğun bir şekilde onlarla uğraşıyoruz. Zamanı geldiği için sekmiyor maalesef. Biz de bu işlere odaklanmış durumdayız. Şimdi endeks geçen hafta ne yaptı arkadaşlar? Önümüzdeki hafta ne yapabilir? Geçtiğimiz haftalarda bir tweet atmıştım hatırlarsanız, pozisyonlarımı kapatıyorum diye. Pozisyonlarımı kapattım. Kapattıktan sonra da zaten çok yukarı çizgiye DD yukarı doğru zorlaya zorlaya gitmeye başladı piyasa. Yukarı çizgi dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Şimdi ondan önce öncelikle normal standart baktığımız şeylere bir bakalım. Şimdi ortalamaları görüyorsunuz. Daha önce de konuşmuştuk şurada 11-12 gün, 12 günden sonra düzeltme geliyor diye. Bakın burada da 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 günden beri yeşil, yani 10 günlük ortalamaya değmiyoruz arkadaşlar. Yani artık düzeltme zamanının bence geldiğini gösteriyor. Şuraya doğru da yukarı doğru da bir ivme, yani sert bir ivme kaybedildi. Yukarı doğru biraz zorlaya zorlaya gidiyoruz dediğim oydu. 60 dakikalık grafiklere baktığımız zaman da birkaç tane çizgi çizebiliriz. Mesela şu çizgiyi zirveleri birleştirdiğiniz zaman yukarı doğru giden bir çizgi ve işte bu çizgi neydi? 11 Temmuz'da 6377 iken işte yarından itibaren ne olacak? 6476 olacak. Oraya kadar hareketi normal gösteren bir çizgi. Genelde bakılan grafikte şu, şöyle bir grafikte çiziliyor arkadaşlar. Bu da oldukça doğru bir grafik bence. Yani şöyle baktığınız zaman, günlük olarak baktığımız zaman burada şunu hemen şöyle yapalım. Bakın şöyle bir grafik çıkıyor ortaya. Bunu şu şekilde bir kanal içinde ki bir harekete benzetebiliyoruz arkadaşlar. Bu tabi logaritmik bir grafik. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu şekilde bir kanal hareketi içinde olduğunu gösteren grafikler de var arkadaşlar. Şimdi ve 1, 2, 3, 4. düşüş işte buraya kadar düşüş olabilir diye konuşuluyor. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar.
Zaten dediğim gibi yani şuradaki şu şekilde bir düzeltmeyi biz yine bir yaşayacağız. Burada nereye kadar yaşayacağız? Şimdi geçmişte neler olmuş onlara bakacağız. Şimdi benim dikkatimi çeken önemli yani bu şekilde yani şuradaki bölgedeki, şuradaki bölgedeki yani şuradaki bölgedeki gibi yukarı doğru bir ivmeyle yani ufak ufak bakın tepeler çok böyle tik tik yükseliyor arkadaşlar. Çok azar azar yükseliyor. Yani ufak ufak yükseliyor. Şu şekilde sert bir işte yükseliş yok. Kanal biraz daha böyle daha yataya yakın bir kanal. Çok dik bir kanal değil. Bu da sağlıklı bir durum aslında. Bundan önce bu rally dönemlerinde ne zaman olmuş mesela arkadaşlar? Bakın şurada şöyle çizelim hemen. Bakın şurada şu şekilde bir hareket olmuş arkadaşlar. Şöyle bir durum olmuş. Tabii burada baktığınız zaman çok daha 7-8 günlük, burada daha fazla bir gün sayısı var. Ama benzer bir hareket. Yani yukarı doğru zorlaya zorlaya. Arkasından arkadaşlar buradaki kanal kırılmış. Kırıldıktan sonra zaten bakın burada kanal çalışıyor. Kırıldıktan sonra da buraya kadar bir düşüş olmuş. Yaklaşık %7-%8'lik bir düşüş olmuş. Şuradaki tepeden şuraya kadar. Peki bu düzeltme nereye kadar olmuş? Düzeltme de şöyle olmuş arkadaşlar açıkçası. Şöyle bir düzeltme olmuş. Şunu mavi yapalım hemen. Burada da nasıl olabilir diye düşündüğümüz zaman da burada da şöyle bir düzeltme olma ihtimali yüksek gözüküyor şimdilik. Benim gördüğüm benzerlik, yani zaten dediğim gibi yani bu formasyonlar şey olsun hepsi borsadaki benzerliklerden kaynaklanır arkadaşlar. Buradaki benzerlik de bu şekilde ilerliyormuş gibi gözüküyor. Buradaki bir düzeltmeden sonra da tekrardan yukarı doğru bakın şuradaki düzeltmeden sonra yukarı doğru bir atakla bakın şöyle bir kanalın üstüne gitmiş. Burada da aynı şekilde giderse burada da 7000'lerin de üzerini görecek bir hareket içinde olabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki kısa vadedeki en önemli destek ve dirençler neler diye onlara bakacak olursak da şunları şöyle hemen tekrardan silelim arkadaşlar. Şöyle bakın burada şu şekilde bir, bu BIST 100 tarafı için şu şekilde bir destek bölgesi var arkadaşlar. Bu çok önemli. Onun dışında yine dediğim gibi şu şekilde bir yine ikinci bir destek bölgesi de bu şekilde. Hatta bunu şöyle yapabiliriz. Şöyle yapalım. Bunu şu şekilde daha böyle paralel bir kanal içine hareket ettirebiliriz. Şu şekilde bir kanal. Bunun da dediğim gibi tepesi zaten yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde de çizebilirsiniz. Bakın bu şekilde de çizebilirsiniz. Arkasından dediğim gibi bu şekilde de çizebilirsiniz. Bakın şöyle de çizebiliriz. Bu şekilde bir durum var. Bunun daha kısa vadeline bakacak olursak da Daha kısa vadede de bakın şunu ne kadar güzel çalışmış burası, görüyorsunuz. Şuradaki aşırı bir hareket, satış gelmiş ve tekrar alınmış. Zaten burayı hatırlıyorsunuz, 5900'de basmışlardı. Aynı gün zaten hızlı bir şekilde yukarı doğru gitmişti. Burada da en önemli bence desteklerden bir tanesi de şu bölge arkadaşlar. Şu bölge. Yani şuradaki 6360, 6330 hatta ve hatta işte 6300'ün altında ben bu düzeltmenin başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu düzeltme şuradaki destek bölgesinde ben çok fazla önemli olmadığını düşünüyorum. Buralara kadar da gelebilir. Dediğim gibi bir şuradaki diğer harekete benzer bir şekilde olacak olursa şurada 6000'li seviyelere kadar da gelebilir. Şuradaki gap'i de doldurabilir. Bu bölgeye kadar, yani 6000 5800 bölgesine kadar bir düzeltme olma ihtimali bence var. Peki düzeltmeyi bu şekilde konuşuyoruz. Düzeltme dışında nerelere kadar hareket devam edebilir? Yani buradaki hareketin hızlanması için ne olması lazım? Arkadaşlar çok net bir şekilde şuradaki kanalın üstüne çıktığımız noktada burada bu düzeltmenin, buradaki yatay düzeltmenin, yani şuradaki günlük grafikte gördüğümüz, şunu hemen yaklaştıralım tekrar. Buradaki yatay hareketteki düzeltmenin bittiğini ve yeni bir rally'nin, yeni bir hareketin başladığını görebiliriz arkadaşlar. Burada çok sert bir şekilde olabilir diye düşünüyorum. Buradan nereye kadar gidebiliriz? Buradan da 7000'li seviyelerin üzerlerine kadar da gidebiliriz diye düşünüyorum yani. Peki <clears throat> burada endeks tarafındaki görüntü burada arkadaşlar. Peki diğer kırılımlara bakacak olursak durum ne? Onlara bakalım. Burada da mesela sanayi endeksi. Sanayi endeksi son günlerde, son güne kadar çok daha zayıftı şu günlerde. Burada ne oldu? Endeksi nerede tuttu? Şuradaki günlerde de bankalarla tuttular. Son günde bankaları sattılar. Bu sefer de tam tersi neye aldılar? Sanayiyi aldılar. Burada da şuradaki tepenin geçilmesi önemli arkadaşlar. Şuradaki tepe geçilirse sanayi endeksinde de yukarı doğru hareketin endeksi de ben sürükleyeceğini düşünüyorum. Yukarı doğru hareketin hızlanacağını düşünüyorum. Peki burada benim gözüme takılan bir şöyle bir de durum var. Şunu şöyle biraz 15 dakikalıklara bakalım, güncelleyelim hemen şöyle. Burada da şöyle bir grafikle karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Burası ne zamandan beri? 10 Temmuz'da gap yukarı attık ve burayı destek olarak çalıştırdık. Burada ne gibi bir görüntü var? Şurada bir obu formasyonu oluşumu gibi bir durum var arkadaşlar. İşte şurası omuz, baş omuz formasyonu, şurası omuz, baş ve omuz. Burada dediğim gibi eski zirvenin geçilmesiyle birlikte omuz baş omuz formasyonu, hatta şuradaki 10.257 seviyesinin geçilmesiyle birlikte omuz baş omuz formasyonunun iptali olacaktır. Tabi zaten bu formasyonlarda Neye bakacağız arkadaşlar? Bakmamız gerekiyor. Bunun teyit etmesi çok önemli. Bunun teyit etmesi için de 10.050 seviyesinin kırılmasıyla birlikte teyit etmesi gerekiyor. Buradaki seviyede 300 puanlık yaklaşık bir düşüş. Yani 9700'lere kadar. Bu daha kısa vadede bir OBO formasyonu ve daha küçük bir OBO formasyonu arkadaşlar. Bu da endeksi aşağı doğru çeker diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle de bakabiliriz aslında. Şimdi sanayi endeksindeki görüntü de bu. Sanayi endeksindeki zirve oluşumu da bu şekilde ilerliyor. Burada da dediğim gibi yani bakın burada da benzer bir görüntü var. Bakın şöyle bir görüntü içindeyiz arkadaşlar burada da. Buradaki kanal yapısı da bu şekilde. Dediğim gibi burada da şöyle silelim, düzeltme olursa da benzer olarak şuraya kadar bir düzeltme olma ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. Sanayi endeksi de dediğim gibi son günlerde bankacılık endeksine göre daha zayıf. Peki gelelim bankacılık endeksine. Bankacılık endeksindeki durum ne? Bankacılık endeksinde şöyle bir kanal yapısı içinde hareket ediyordu hatırlarsanız. Şöyle bir kanal yapısı içinde hareket etti ve buradan sıyrılıp gitti arkadaşlar. Hatta şöyle oldu, yani kısaca aslında şöyle daha net bir şekilde anlatacak olursak şöyle oldu. Şurası kırıldıktan sonra buraya bir pullback yaptı. Şurada bakın şu düzeltme bölgesi içinde şöyle bir düzeltme bölgesi içinde kaldı. Burayı kırdıktan sonra pullback yaptı ve yukarı doğru gitti. Peki burada bunun yukarı doğru nereye kadar gidebilir? Arkadaşlar eski zirveleri birleştiriyoruz. Çok net bir şekilde bakın eski zirveleri birleştirdiğimiz zaman da hemen hemen eski zirvenin bölgesi 6172. Biz de en yüksek zaten 6120'yi görmüşüz. Buralara kadar da gelmişiz arkadaşlar. Şimdi bankacılık endeksindeki hareketinde yükselmesi için buranın kırılması gerekiyor ve yeni bir hareket alanının başlaması için. Yani aslında şuradaki hareket çok fazla ciddi bir hareket değil hala. Bankacılık endeksindeki regülasyonların devam etmesi bu birazcık işte burayı birazcık daha sıkıntıya soktu. Endekse göre daha zayıf kaldı son 3-4 güne kadar. Son 3-4 günde diğer kağıtlar satarken bankacılıkla biraz daha piyasaya tuttular. Özellikle Garanti Bankası ile biliyorsunuz. Diğer bankalar daha zayıf kaldı. Peki bankacılık dışında beğendiğim hisseler de var. Onu da ilerleyen dakikalarda yine konuşacağız. Burada her zaman baktığımız diğer bir gösterge. Yani endeks kontratına bakalım arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. XU 0.30 Ağustos vade. Burada da zaten hani öyle bir şeydeyiz ki yani burada çok fazla bir 10 Temmuz'dan itibaren yani şurada 10 Temmuz'da hatta şöyle söyleyeyim size. Şurada bakın ne yüksek görmüşüz. Burada 7300'leri görmüştük yüksek seviye. Biz burada BIST %6200'leri görmüştük.
6200'den 6430'lara kadar yükselmesine rağmen bir endeks kontratları çok daha düşük kaldı. Yani buralardan dediğim gibi short açan bir kişi hala ve hala çok aşırı derecede para kaybetmedi. Endeks bu kadar yükselmesine rağmen. Burada da şu destek çok ciddi şekilde çalıştı arkadaşlar. Yani burayı gördüğü anda hemen çok hızlı bir şekilde, sert bir şekilde döndü. Burada da yine 7487'ye kadar, hatta 7500'e kadar hareket olabilir. Bundan önceki buralar tabii pik noktalar. Bundan önce de şurada arada şöyle mavi çizgiyle gösterelim bunu da. Burada da şöyle yapalım hemen. Burada bakın 7487, mavi nokta 7446 ve 7287 bölgeler önemli. Ama 7287'nin kırılması demek arkadaşlar, 7287'nin kırılması demek bence düzeltmenin başlangıcı demek. Orada da herhalde 6300'lere, 6300'lerinde endeks tarafında kırılmasını anlamına geliyor diye düşünüyorum. Buradaki görüntü de bu şekilde ilerliyor. Buradaki düzeltme nereye kadar gelebilir? Buradaki düzeltme de endeks kontratında şöyle bakacak olursak da 6721 bölgesine kadar da gelme ihtimali var arkadaşlar. O da zaten bakın şurada şu bölgeye kadar da bakın gelebilir yani. Şöyle zaten bakın burada birleşiyor. Burada böyle kırdığı zaman buralara kadar 6700, 6689 bu bölgeye kadar gelme ihtimali yüksek görüyorum ben. Peki diğer geçen haftada bahsetmiş olduğumuz önemli bir grafik vardı. Ons altın grafiği arkadaşlar. Ons altın grafiğinde de geçtiğimiz hafta özellikle 1935'in ben kırılacağını bekliyordum. Onu da belirtmiştim zaten. Bunu 1930'larda da ons altında long açılabileceğini de söylemiştim. Buradan 1930'lardan açılan longun 1960'lara kadar yaklaşık 30 dolarlık bir kar seviyesini şu anda gerçekleştirmiş durumda. Peki bundan sonra ne olabilir ona bakalım. Burada iki ayrı direnç noktası var arkadaşlar. 1963-65 bölgesinde ayrı bir direnç noktası var. Ama açıkçası benim için en önemli nokta 1980-85 bölgesi. Buradan eğer dediğim gibi burayı biraz zorlayıp geçemezsek tekrardan 1935'lere doğru gelme ihtimali de var mı? Açıkçası bir pullback yaparsa da burası 1900, hatta şöyle bakın 1940'lara doğru bir hareket. Burası yeniden bir alım fırsatına dönecektir diye düşünüyorum. Buradan 1940'tan da yukarı doğru tekrardan 1963'ü zorlarsa da bu sefer büyük olasılıkla 1980'lere de kıracaktır diye düşünüyorum. Yani altında önümüzdeki günlerde net olarak şunu söyleyelim arkadaşlar. Ons altın için söylüyorum. Ons altında önümüzdeki günlerde ben yukarı doğru hareketin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. 2066 zirvesinin 2066-2070 zirvesinin yeniden, yani şuradaki üçlü zirvenin, üçlü tepenin deneneceğini ve bu sefer kırılma ihtimalini yüksek olduğunu düşünüyorum ons altın tarafında. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Hisse taraflarıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.